Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra bu bayağıdır video çekmiyorum galiba. Bir hafta oldu. Ee, anlatarak oynuyorum çekeceğiz. Daha fazla şey pardon anlatarak oynuyorum değil. Çılgın açılışlar çekeceğiz. Daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi E dört E dörde ne oynayalım? Bakalım şöyle bir e, at altı oynayalım. At H altı oynayalım bu sefer de. Bu arada şeyden çıktım. E, Lichess, Lichess'te maraton vardı, ondan çıktım. E, biraz yorgunum, kusura bakmayın eğer böyle şey hmm, <laughs> dilim böyle bazen dönmezse. Bu arada ilk beş yüze girdim, yüz elli beşinci oldum bu arada ve şey böyle hmm, küçük bir kupa verdiler şeyimin yanında, böyle profil resmini biliyorsunuzdur zaten. O tarz bir şey aldım ve çok hoşuma gitti. Videodan sonra belki gösteririm. Çok güzel böyle küçük ama şey böyle nasıl desem ee, diğerleri gibi böyle birincilerinki gibi böyle mavi böyle parlamıyor ama bence çok güzel ve ilk kupam bu benim Lichess'teki. O beni mutlu etti asıl ve gerçekten bayağı bir böyle on beş saat oynadım yirmi dört saatlik turnuvada. on beş saat falan. Gece başladım böyle sekizden on, şey sekizden bire kadar falan oynadım. Sonra uyudum. Sonra kalktım, tekrar başladım. Yani sadece onu verdim. Yani günümü sadece ona verdim diyebilirim. Ve bu arada oyun çok iyi gitmiyor ya. O burada yüz altmış beş oyun falan oynadım galiba. Gerçekten şu an satrançtan aslında <laughs> bir garip, yani satranç yeter falan geldi artık. Şimdi fili B beşe belki, şey B dörde pardon. <laughs> Böyle dilim dönmüyor bazen. Pardon. Bu arada nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Uzun zamandır e, video atamıyorum ben de. Bir açayım dedim, bir hemen çekeyim dedim e, turnuvadan sonra. Nasıl gidiyor hayat, işte okul olsun, her şey. Şimdi şah çekeceğim. C üç sürecek, o yüzden atı C üçe gelirse buraya girebiliriz. Şimdi burada gördüğünüz gibi vezirle bu piyonu alamıyor. Biz bunu alıyoruz. Şah çekiyoruz ve vezir koruması kalıyor. Bu tarz bir hamle. Hmm. Bu tarz bir hamle. Veziri geri kaçabiliriz veya bilmiyorum, alalım ya. Beleş piyon ya. Gerek yok zorlamaya çok fazla. Ee, F beş şimdi belki. Evet, F beş. Bu arada böyle e, çılgın açılışlar serilerinde böyle çok kötü olmuyor oyunumuz. Onu anlamadım. Böyle kötü oynuyoruz. Kötü bir açılış oynuyoruz ama açılış kötü olmuyor.
Şey, oyun devamında kötü gitmiyor, pardon. Şimdi kalemizi D sekize geldik. Açık hatta geldik kalemize. Belki buraya gelebiliriz. Sonra ardından diğer kaleye gelmek için. Bu arada böyle kalelerinizi mesela o hat açık kalsın istiyorsanız veya ee, nasıl desem o hat açık kalsın istemiyorsanız veya işte orada kalelerinizi dublelemek, dublelemek istiyorsanız kalelerinizi bu tarz yerlere koyarsanız mesela hem rakip almak zorunda kalacaktır. Çünkü siz dubleleyeceksiniz o zaman almazsa. O tarz şeyler var böyle satrançta yazılı olmayan <laughs> kurallar gibi. Şimdi bunu sürsem alırsa ben alırım. O şahı alır ve kaleyle kalesi boş, yani kalesi boşta kalır. Burada ne yapacak? Şahını oynayacak. Ben de kalemi buraya geleceğim. Şimdi burada vezirle bu piyonla yine aynı şekilde alamaz. Aynı şey. Kaleyle alırsa da piyonla alacağım ve devamında vezir çıkmaya çok yaklaşacak zaten bu piyon. Gördüğünüz gibi sonra alacak. Ben alacağım şah gördüğünüz gibi. Şahı F ikiye kaçacak büyük ihtimalle. Onu da veziri D dörde koyuyoruz ve böyle mat var. Şahı F ikiye koymazsa da şah, şah G iki oynayabilir. Çok sorun değil ya orası. Evet, yanlış oynadı. Şahı F iki oynadı ve burada terk olması gerekiyor. Böyle daha çok oynamaktansa sohbet etmek istedim sizlerle, böyle hmm, maça çok odaklanamadık aslında ama yendik. O sorun değil. Şimdi vezir çıkacağız. Bir dakika. Hamlede rakip terk etmesi gerekiyor. Evet, rakip terk etti. Evet. Ha, size şu Lichess şeyini göstermeyi unuttum. Bir dakika hemen gösteriyorum. Bakın şurada şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bakın. Ee, sağ, sağ üst tarafta. Ee, bir tane böyle küçük kupa verdiler. Maraton Top beş yüz diye. Maratonda da yüz elli ikinci olduk. Bence hiç fena değil ve size şöyle bir şey de göstermek istiyorum. yüz ellinci olmanın yanında da e, artı yüz puan aldım. Biraz kötü aslında şeylerim ama ortalama rakibim zaten. Size şöyle bir turnuvanın e, şeyini göstereyim. Turnuvada e, yaptığı performans. Performans iki bin iki yüz altmış gidiyor. Ben bu turnuvaya girdiğimde iki bin yüz elli idim. Belki kırk hatırlamıyorum. yüz altmış beş maç oynamışım. yüzde elli üçünü kazanmışım. yüzde on birini de berserk atmışım. E, averaj rakibim de yüz, iki bin iki yüz yetmişmiş. iki bin iki yüz yetmiş kötü değil ya. Çünkü iki bin yüz altmışla başladım, anladınız mı? Yani bence gayet iyi işte. Burada artı yüz aldım dediğim gibi. Bence hiç fena değil. Evet, buraya geri döndük ve e, siz ne yaptınız, yaptınız mı ya da maratona katıldınız mı? Bu tarz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz ve bir dahaki videonun yoruma ne ol, e, yani bir dahaki videonun ne olmasını istediğinizi yoruma yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.